Merhaba arkadaşlar. Bugün Premiere Pro ile bir video ile sesi nasıl birbirinden ayırabiliriz ve bir videoya nasıl farklı bir ses ekleyebiliriz? Bunu öğreneceğiz. İşlem yapmak istediğimiz videomuzu şöyle sürükledik. Bu video ile ses dosyası birbiriyle bağlantılı. Bunu videoya tıkladığımız zaman da öğrenebiliriz. Her ikisi işaretli hale geliyor veya ses dosyasını. Bir de şöyle buraya yaklaşalım. Gördüğünüz gibi bir kare bir parantezin içerisinde V var. Bu ses dosyasıyla görüntü dosyasının birbiriyle bağlantılı olduğunu gösterir. Bunu birbirinden ayırmanın iki yöntemi var. Birinci yöntemimiz şöyle videomuzu tıklıyoruz. Sağ tıklayıp unlink diyoruz. Hem kare içindeki V gitti hem de ses dosyasıyla görüntü dosyası birbirinden ayrılmış oldu. Gördüğünüz gibi ikisiyle de farklı işlem yapabilirim. İkisini farklı yere sürüklediğim zaman birbirinden bağımsız olarak hareket ettirebilirim ve işlem yapabilirim. Bu birinci yöntem. Bu her ikisini tam tersi şimdi yine tek dosya haline getirebilmek için şimdi birinin üstüne geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi bir işaretleniyor. Dolayısıyla her ikisini seçiyoruz. Şöyle sağ tıklayıp link diyoruz ve hem kare içinde V geldi hem de bu ses dosyasıyla görüntü dosyası yine bir bütün oldu. Bu birinci yöntem. İkinci yöntemimiz ise alt tuşuna basıyoruz ve silmek istediğimiz dosyanın üstüne geliyoruz. Örneğin ben görüntü dosyasını silmek istiyorum. Klavyeden alt tuşuna basıyorum ve ses görüntü dosyasını işaretliyorum. Sildiğim zaman gördüğünüz gibi görüntü dosyası gitmiş oldu. Bu da ikinci yöntem, ikinci kısa yol. Veya silmeden yine alt tuşuna basarak ses dosyasını biraz ileriye kaydırabilirsiniz veya kısaltabilirsiniz. Alt tuşuna basıyorum yine. Şöyle işlem yapacağım dosyayı seçiyorum. Şöyle sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi herhangi birini silmeden işlem yapabilirim. Şöyle şurada kırmızı videonun sol üst her iki dosyanın da sol üst köşesinde şöyle şurada kırmızı bir kare içerisinde bir uyarı var. Bu görüntü ve ses dosyasının birbirine olan uzaklığını veya birbirinden olan nasıl ifade edeyim süre mesafesini, yani denk gelen süre mesafesini bize gösterir. Yani burada anlatmak istediği şey ses dosyası görüntü dosyasına göre ortalama 1,5 dakika ileride artı görüntü dosyası ise ses dosyasına göre ortalama 1,5 dakika geride eksi. Bu bize bunu izah ediyor. Şöyle biraz yaklaşacak olursak şuradan da gördüğünüz gibi aşağı yukarı 1,5-2 dakikalık bir mesafede birbirinden uzaklıkları var. Ctrl Z yapalım. Bu şekilde görüntü ve sesi birbirinden ayırabiliriz. Biz atıyorum şu görüntümüzün üstüne farklı bir ses dosyası eklemek istiyoruz. Şöyle şurada bir ses dosyası var. Bunu da çok basit. Şöyle sağ tıklayıp unlink de diyebilirsiniz veya ses dosyasının üstüne gelmeden şöyle alt tuşuna basıyoruz. Ses dosyasını işaretleyip siliyoruz. Bu şekilde Ses dosyasını silmiş olduk. Şurada farklı bir ses dosyamız var. Biz bunu videomuza eklemek istiyoruz. Bunun için de şöyle altına getiriyorum. Süreye eşitliyorum. Şu işlem yapacağımız bölgede birçok video ve sesin olduğunu düşünün. Bu ikisinin birbirinden ayrılmaması ve birinin kaçmaması veya senkronizenin bozulmaması için şöyle her ikisini seçip link diyorum ve bu ikisini bir dosya haline, tek dosyaymış gibi görünmesini sağlıyorum ve nereye sürüklersem, hangi birini nereye sürüklersem diğeri de onunla birlikte tek dosyaymış gibi hareket edecektir. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Henüz abone değilseniz destek olmak adına abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.